Değerli misafirler, ben de sunumumu kürsüde yapmak istedim. Ömer Faruk Kahraman hocamızın bıraktığı yerden ben de devam etmek istiyorum. Bir başka asimilasyon merkezi olan Balkan coğrafyasında Bulgaristan. Bulgaristan üzerinde tabii çok yazılmış, çizilmiş kitaplar var, eserler var. Ancak ben kendi tecrübelerimle ilgili bir şeyler anlatacağım. 1998 yılında öğretmen olarak Bulgaristan'a atandım. 2006 yılına kadar orada lise İmam Hatip düzeyinde meslek dersleri öğretmeni olarak görev yaptım. Süreç içerisinde gördüğüm gözlemlerimi ve yaşadıklarımı anlatacağım. Bu açıdan orijinal bazı şeyler olabilir. Yoksa Bulgaristan üzerine yapılan asimilasyon ve işte tehcir şeyleri gözümüzün önünde oldu. Yaşı 50-60 olan kişiler hatırlayacaktır. Sonunda Turgut Özal kapıları açtı. Dışişleri Bakanı Mesut Yılmaz'ın vermiş olduğu raporla ve ardından Türkiye'ye Bulgaristan muhacirleri geldiler. Geldiklerinde de gördük ki, teşekkür ederim. Geldiklerinde de gördük ki bazı asimilasyon politikalarının kendileri üzerinde olumsuz tesirlerini hissettik. Onlardan bahsedeceğim. Şimdi tabii ki biraz teorik birkaç cümle, son konuşmacı olmanın vermiş olduğu ağırlıkla da inşallah uzatmadan günü tamamlayacağız değerli katılımcılar. Şimdi biliyoruz bir imparatorluk olarak olan Osmanlı Devleti'nin mirası üzerinde kurulan yeni Türk Devleti de resmen bir ulus devlet olma yoluna girmişti. Bundan dolayı da Balkan Müslümanlarının kendi kimliklerini korumada artık doğrudan doğruya Türkiye Cumhuriyeti'nden güç almaları da zorlaşmıştı. Ulusçuluk, ulus devlet ideali çerçevesinde her ulus kendi içerisindeki ayrık otlarını temizlemekle meşguldü. Bu süre içerisinde 93 Harbi ile birlikte Balkan Savaşları, ardından Birinci Dünya Savaşı ile birlikte Balkanlardan tamamen Osmanlı'nın tasfiye edilmesiyle birlikte bölgede kalan Müslüman Bakiye, Osmanlı Bakiyesi dediğimiz Türkler, Pomaklar, Boşnaklar, Çerkezler, yine Tatarlar orada da mevcutlar. Bunlar tabii ki ağabeysiz ve korumasız kaldılar. Tabii İkinci Dünya Savaşı oluşan konjonktürde Rus egemenliği ve bölgede demir perde, Doğu bloku kavramları hızla geçiyorum. Bu bölgelerde Rusya'nın da tesiriyle oluşan bir siyasi kutuplaşma vardı ve Bulgaristan Türkleri de bu kutuplaşma içerisinde Rus tahrikli diyelim Bulgar asimilasyonuna maruz kaldılar. İlk defa 1946 yılında bu kararlar alınıyor. Daha sonra 1974 yılında Bulgar Komünist Partisi'nin aldığı karar var. Asimilasyon politikalarına bir başlangıç olarak. Örneğin tabii bu değerlendirmeleri yaparken kendilerine neye mal olacağını hesabını yapıyorlar. Baştan eğer tehcir yapsalardı ülke içerisindeki Türkler toprağa bağlı yaşayan üretici kesim ve ülke ekonomisi zora girecekti. Dolayısıyla tehcir yerine asimilasyonu tercih ediyorlar. Asimilasyonun ilk ayağını Pomaklar üzerinde uyguluyorlar. Pomaklar Bulgarca konuşan Bulgarca konuşan Müslümanlar olarak tanımlanıyorlar. Aslında bu konuda da tartışmalar var. Tam net olarak etnik kökenleriyle ilgili bir konsensus yok. Her ne olursa olsun bunlar Müslüman ve bir şekilde Osmanlı tesirinin dışında kalmaları gerekir. Yani Türklükle ilişkilerinin azaltılması lazım. Yapılan şey başlangıçta isimleri değiştiriliyor. Sonra dağların yüksek yerlerine de yaşamalarına efendim zorlanıyorlar. Ya da eğer başka tehlike görülmüşse, yoğunluk varsa Kuzey Bulgaristan Deli Orman bölgesine bunları sürgüne gönderiyorlar. Pomaklar üzerindeki asimilasyon bu şekilde. Denemenin ikincisini Çingeneler dediğimiz yani Roman vatandaşlar üzerinde yapıyorlar. Müslüman Romanlar da bu arada Bulgaristan'da yaşayan Müslüman Romanlar üzerinde bu asimilasyon denemeleri yapılıyor. Onların isimleri değiştiriliyor. Biliyorsunuz onlar daha çok göçebe yaşadıkları için <clears throat> şehir merkezinde yaşamaya zorlanıyorlar. Ellerindeki arabaları, atları falan alınıyor. Mallarına müsaade konuluyor vesaire. Burada da bir başarı ortaya çıkınca kendi adlarına bu sefer ülkede sırtını Osmanlı'ya, Türk devletine dayamış olan Türklere sıra geliyor. Bu da işte 1984-1989 yılında artık isimler değiştiriliyor.
İsimlerin değiştirilmesi yetmiyor. Efendim, mezar taşlarındaki isimleri de değiştirmeleri gerekiyor. Yani tarih şey affetmez. Kanıt arkadan gelir yani. Bugün nasıl ki Filistin'de tapusu ortadayken 1948'de kurulmuş bir devlet gibi nasıl bir haksız rekabet oluşturuluyorsa Bulgaristan'da da böyle bir durum var. Mezar taşlarını da kazımaya başlıyorlar bazı bölgelerde. Bu işin saçmalığı ortaya çıkmaya başladıkça da tabii ki geri adım atmalar oluyor. Nihayet 1989'da o zamanın diktatörü Todor Jivkov ülkedeki Türklerin tehcirine karar veriyor ve zamanın başbakanı Turgut Özal'dan kapıları açmasını istiyor ve 350 bin ila 370 bin arası bir Türk Türkiye'ye geliyor. Peki bu Türkler kimler? Bunlar aslında Evlad-ı Fatihan dediğimiz daha İstanbul fethedilmeden oraya uç beyleriyle yerleştirilmiş çoğu Karaman Türkleri. Yani Konya Karaman bölgesinden bir sebeple oralara gönderilmiş aslen Türkler. Bulgar vatandaşlarıyla da zaman içerisinde uyumlu yaşamış, toprağa bağlı, sorun çıkarmayacak bir karakterde kişiler. Ama konjonktür öyle bir noktaya geliyor ki Rus baskısı ve dünya sisteminin iki kutuplu oluşu ve her kutupun başındaki süper gücün kendi gücünü tahkim etmesi gerekir. Coğrafyaya biliyorsunuz demir perde ülkeleri olarak Doğu bloku adı altında bir kutuplaşma söz konusu oluyor ve bu kutuplaşma sonunda da Bulgaristan Türkleri bu asimilasyon politikalarına siyaset gereği maruz kalıyorlar. Şimdi benim orada bu teorik şeyin üzerine kendi yaşadığım tecrübeden de biraz bahsederek toplantıyı burada noktalayacağız inşallah. Şimdi biz tabii 1998'de gittiğimizde Bulgaristan 91 senesinin ardından, yani Doğu blokunun çöküşüyle birlikte bir bakıma demokratik açılımlara başlamıştı. Ancak bir anda demokrat olunmuyor biliyorsunuz. Bir süreç gerekiyor. Yani bir anda kanunsuz bir topluma dönüyorlar. Yani komünist sistemin sıkı uygulamaları bir anda boşalınca bu sefer de kuralsızlık, kanunsuzluk, mafyatik örgütler ülkeyi her tarafta kuralsız bir topluma dönüştürüyorlardı kısaca. Şimdi bu ortamda tabii ki hala eskinin ne diyelim zorlukları devam etti ve biz bu zorluklarla zaman zaman karşılaştık. Şahsi olarak karşılaştığımız şeylerin dışında örneğin Osmanlı zamanından beri yürürlükte olan müftülükler sistemi var. Vaktinde Osmanlı zamanında 22 bölgeye ayrılmış Bulgaristan bölgesi ve 22 tane müftülük ülkede görevine devam ediyor. Yani bir baş müftülük var Sofya'da. İşte bölge müftüleri, Plevne bölgesi, Filibe bölgesi, Rusçuk bölgesi, Şumlu bölgesi müftülükler var. Bu asimilasyon sürecinde bu müftülükler 8'e ya da 9'a indiriliyor. Çünkü Pomaklar Bulgar sayıldıkları için onları Türklükten kabul etmiyorlar. 8 artı 1 9'a indiriyorlar. İbadethaneler kapatılıyor. Efendim, ibadet yapmalarına müsaade edilmiyor. Sünnet olma mesela çok zorlu bir iş olarak görülüyor. Ve topluca kaçak bir şekilde evlerin bodrumlarında, gece yarılarında bu işi yapıyorlar. Kurban kesme yine hakeza. Yani dini ibadet anlamında tam bir yozlaşma dönemi oluyor yani Müslümanlar açısından Bulgaristan'da. İşte bu 1991'den sonra bu haklar verilmeye başlanıyor. Belene kampına sürgüne gönderilenlere işte bazı tazminatlar ödeniyor. Efendim özür diliyor devlet. Ivan Petro o dönem Türklerden özür diliyor. Efendim müftülükler iade ediliyor, okullar iade ediliyor ve bize en yakın olan Kırcaali, Mestanlı'da bir İmam Hatip Lisesi. Kuzeyde Rusçuk'ta bir kız ve erkekten oluşan İmam Hatip Lisesi ve bir de Şumlu'da Nüvvap Osmanlı'dan kalan meşhur medrese. O da tekrardan Türklere iade ediliyor ve buralarda yeniden dini tedrisat başlıyor ve bir anlamda bir yavaşlama, daha doğrusu geçmişte yaşadıkları zorluklardan bu dönem bir rahatlama oluyor. Tabii bu rahatlamayla birlikte de süreç içerisinde yaşadıkları asimilasyonun bunlar üzerinde bazı tesirlerin olduğunu görüyoruz. Yani ne oluyor? İşte isimleri değiştirilen bir kısım yeni ismiyle bir sorun yaşamıyor ve Hasanken İlyan oluyor. İşte Mustafa'yken Miroslav oluyor. Özellikle de Rus isimleri böyle zorla verilen isimler. Bazıları bu isimlere itiraz ediyorlar ve itiraz edenler Belene kampında tutuluyorlar, hapislere sürgün. Bunları hep biliyoruz. Ve tabii ki buradaki Türklerin, Müslümanların bazı dirençleri oluyor. Dini anlamda mesela Mevlid-i Şerif orada çok değerli bir enstrüman olarak dini ayakta tutan unsurlardan bir tanesi. Yani Kur'an-ı Kerim mushafları yasaklıyorlar, yakıyorlar, kaldırıyorlar, bulunmuyor yani. Bir köyde bir tane mushaf Kur'an-ı Kerim bulmak bazen imkansız, saklanıyor vesaire. Tabii ki Mevlid-i Şerif'i ezberliyorlar. Mevlid-i Şerif ezberlenince ezberinden kimse, bir polis gelip silemez. Bu öbek öbek Mevlid üzerinden benim gördüğüm kadarıyla en büyük direnç bu Mevlid orada onların Müslüman Türk kalmalarının ya da bir dine bağlı olduklarını hatırlatan en büyük enstrüman olarak toplumu ayakta tuttuğunu düşünüyorum. Bazı Selefiler için belki Mevlid'in bu kadar önemi yoktur ama bir toplumu 45 yıl tabii ki Mevlid'e bağlamıyorum ama Mevlid'in görmüş olduğu büyük bir şey var orada, fonksiyon var. İnsanlar onu dinleyerek, oradaki kelimeleri anlamaya çalışarak, onları hıfzederek, ne bileyim yani o kelimelere hayran olarak, yani biraz da din böyle ayakta kalıyor. Hatta bazı şöyle şeye rastladım Pomak bölgesinde. Tecvid kurallarından bazı kuralları ezberlemiş. Yani onunla yetiniyor. Başka dua bilmiyor yani. İşte ızharın tanımını ezberlemiş. İşmamın tanımını ezberlemiş. Yani bu şekilde bir asimilasyon süreçleri Bulgaristan'daki Türkler üzerinde uygulanıyor. Ve sonunda da toplum işte malum demokratik şeylere geçtikten sonra da Türklere hakları veriliyor. Zaten ilk kurulan partide Hak ve Özgürlükler Partisi. Aynen Tataristan'da belki olduğu gibi hocamızın bahsettiği. Onu da kontrol altında tutmak için genel başkanlığı yine eski ajanlardan birinin olarak seçiliyor. Yani o komünist dönemde Bulgar MVR dedikleri ajanlar içerisinde yer alan bir kişiyi bu sefer Türk Hak ve Özgürlükler Hareketi'nin başında yine kontrol altında tutabilmek adına bu Kendi ideolojilerini topluma giydirmeye devam etmek istiyorlar. Ama süreç öyle gelişmiyor. Avrupa Birliği süreci onları daha da mecbur ya da gayrimecbur demokratik süreçlere onları sevk etti. Ve şu anda da Müslümanların başka problemleri olmakla birlikte daha rahat bir şekilde dini hayatın ortaya çıktığı ve yeni nesil üzerinde de daha olumlu tesirlerle bu süreçlerin olumlu bir şekilde dönüştüğünü söyleyebiliriz değerli katılımcılar. Ben burada sözlerime son veriyorum. Soracağınız bir soru varsa katılımcılara ya da bana, tebliğcilere ya da bana onu da alabiliriz. Sanırım herhangi bir soru yok. Burada oturumumuz sona ermiştir değerli katılımcılar. Hepinize bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz efendim.